Ali Cabbar kaçırıldı. Ne? Ali Cabbar mı kaçırıldı? Ali Cabbar kaçırılmış. O arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün haberleri izliyordum ve Ali Cabbar'ın kaçırıldığını öğrendim. Arkadaşlar bugün Ali Cabbar şeyde şarkı söyleyecekti ya. Bugün köyde parti olacaktı ama benim Ali Cabbar'ı bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bu partiye gelmesi gerekiyor. O şarkıyı söylemesi gerekiyor. Köylü Ali Cabbar kaçırılmış ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar kanalımıza kadar şimdi videomuza geçelim. Hızlıca dışarı çık ya. Hızlı kapıyı kilitle. Arkadaşlar bu benim evim değil bu arada. Abimin evi. Misafirliğe gelmiştim. O da bir yere gitti bilmiyorum. Bana da söylemedi. Sürpriz dedi. Bilmiyorum. Bana sürpriz yapacakmış. Neyse. Oo bayağı iyi. Arkadaşlar bakın böyle bir yer. Bakın böyle bir yerde Ali Cabbar bakın. Şuraya gelip şurada şarkı söyleyecek bakın. Şurada şarkı söyleyecek. Bayağı iyi. Ne ateş var. O yüzden bunu kurtarmam gerekiyor. Bunlar ne ya? Bunu köylülere soracağım. Köylü bey. Köylü. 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 Köylü.
Efendim. Efendim abi, efendim.
Abi niye yüzüme bakmıyorsun?
Söyle söyle.
Abi şurada sandıklar var. Onlar ne?
Onlar şans sandığı. Bu Katman Kaya'da kalenin içinde Ali Cabbar var.
Ne? Arkadaşlar ben şans sandıklarını açıp Ali Cabbar'ı kurtaracağım. Arkadaşlar şimdi şans sandıklarını açıyorum. Bir dakika. Birisinin üstüne zıplayıp açacağım. Çünkü 9 tane var arkadaşlar. Bayağı az. Şu üstüne atlayacağım. Tamamdır. Bakalım. Uf, çok güzel bir şey. Arkadaşlar şu kapıyı açabilirim. Çok güzel bir eşya. Ondan sonra buraya geçeceğim. Bakalım. Uy, 1.64 kazması çok iyi. Nerede gitsem? Bir. O biti bir. Bu arkadaşlar geldi gene. Bakın o altın kılıç bayağı kötü ama yapacak bir şey yok. Şuraya şunu koyalım. Bir envanter düzenlemesi. Şuraya. Şuraya. Çok güzel arkadaşlar. Kendime elmas falan yaparım. Yok bir dakika. Tekrar haber açıyoruz. Hangisini açmıştım? Bu. Tamam. Şimdi buradan devam edeyim. Burada açacağım arkadaşlar. Oo 5 tane büyüler ama oradan hangisini seçeceğim? Ben şu yapmıştım.
Bu ikisi. Hop bu. Uy, çok güzel bir zırh arkadaşlar, bayağı bayağı güçlü. Hangisi? Şunu yapmıştım. O zaman ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Oo, iyileşme iksiri arkadaşlar, çok iyi. Tekrar başlıyoruz. Buradan başlayalım. Demir balta güzel. Dostlar bak şuraya baktım. Şuraya baktım. Şuraya bakmadım. Tabii bir dakika. Hop. Bakalım. Uy, çok güzel arkadaşlar. Çok güzel eşyalar var. Buraya baktım. Buraya baktım. O zaman burası herhalde değil mi? Yok, buraya bakmışım. Bu bir dakika. Şuradakine bir bakalım. Bu muydu? Buna da bakmıştık. Evet arkadaşlar. Buna bakacağız. Uy, bir sürü yemek. Arkadaşlar şimdi envanter düzenlemesi arkadaşlar, envanter düzenlemesi yaptık. Bayağı güzel. Hemen sonra Ali Cabbar'ı kurtaracağım arkadaşlar ben ya. Ali Cabbar iyi. Seviyor ya. Ali Cabbar iyi insan. Hani o labirent. Şuraya bakalım. Hop, burada obsidyen var. Kesin burası arkadaşlar. Kır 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 kır. Büyülü elmas kazma olmasına rağmen birazcık yavaş kırılıyor arkadaşlar. Bildiğimiz normal elimizle toprak kırarız ya, o hızla yani resmen. Hızlı bir şekilde kırdık. Uy, tamamdır. Nasıl Ali Cabbar'ı kurtaracağım ya. Ali Cabbar sonuçta. Bakalım ne oluyor. Kır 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 kır. Şunu kırmam gerekiyor arkadaşlar. Uy, çok iyi çok iyi. Şimdi şunu şuraya tekrar da koyalım. Çok iyi. Ali Cabbar. Şöyle Ali Cabbar. Ali Cabbar. Dur, düşme düşme. Şş. Hop. Hop. Düşürdüm. Neyse hadi bugün şarkı söyleyeceksin. Hadi şarkı.
Başlıyor.
Dayan Ali Cabbar, sevdiğin kız başkasına varmış. Dayanabilirsen, dayan Ali.